bir milyon kişinin katıldığı I Q testi sonuçları açıklandı. Aydın yüz virgül otuz dört ile otuz altıncı sırada. Peki Ege'nin genel tablosuna bakınca sizce bu sıraya yakışıyor muyuz?
Vallahi biraz da esprili yaklaşmak lazım. Ota bağlayabiliriz yani. Doğamız bu yani ama düzelir. Biraz daha bilgi, kültür yani biraz daha böyle kendimizi geliştirmemiz lazım.
Araştırmaya göre Aydın'ın I Q seviyesi yüz bandının hemen üzerinde. Bu da normal üstü kategorinin alt çizgisine denk geliyor. Ancak Ege'de tablo şöyle. İzmir yüz dört virgül elli bir, Muğla yüz dört virgül on iki ile üst sıralarda, Manisa doksan dokuz virgül altı ile Aydın'ın bile altında elli beşinci sırada yer alıyor.
Çok fazla. Aydın'da araba kullanabilen insan sayısı çok düşük ya. Öyle ki millet asker bavulu gibi diziliyor. Tek sıra halinde, ikinci sıraya geçmiyor. Yine iyi otuz altı. Vallahi.
Yani Aydın ortalamanın üzerinde de olsa komşu illerin bir kısmı bizden daha yüksek, bir kısmı da daha düşük.
Bence normal yani ortalama seksen bir ilde otuz altıncı gayet normal.
Normal görüyorsun.
Evet, normal görüyorum.
Peki Aydın'ın gerçek potansiyeli bu mu? Biz sorduk. Sıra sizde Aydınlılar. Yorumlara yazın. Aydın'ın hak ettiği sıra sizce kaç? Gerçek potansiyelimizi nerede görüyorsunuz?